Bak, bu lokumu Beyrut'tan aldım. Tadına bak. Güzel mi?
Çok güzelmiş. Sağ olasın. Anlat. Beyrut'tan sadece lokum getirmedin herhalde. Neler yaptın bunca zaman?
Kendimi buldum Zeynep. Burada kalsaydım çoktan kocaya verilmiş, hayallerim elimden alınmıştı.
Niye? Evlenmenin nesi kötü?
Sevmediğin biriyle evlendiysen eğer hayatın cehennem olur.
Belki de sevdiğin adam buradadır. Beyrut'ta bulacağına. Buradadır belki.
Bilmem, belki de. Anlat. Senin yok mu sevdiğin? Var. <laughs> Anlat kim? Nereli? Yakışıklı mı? Kaç yaşında?
<laughs> Dur dur, benim bile bilmediğim soruları sorarsın.
Tanışmadınız.
Yok, tanıştık elbet. Daha doğrusu o beni buldu diyelim.
Nerede?
Çölde.
Ay, senin seveceğin adam da anca çölden biri olur. Aşiretlerden mi?
Yok be Fatma. İstanbul'da.
İstanbul'dan mı? Nine seni hayatta vermez ona, göndermez seni oraya.
Vermedi zaten.
İstemeye mi geldiler? Zeynep hiçbir şey anlatmıyorsun. Böyle ağzından lafları cımbızla alıyorum. Anlat hadi anlat, ne oldu?
Dur dur, daha vaktimiz bol. Hepsini bir bir anlatacağım inşallah.
Buralarda herkes bir gizemli. Çok değişmiş Kut.
Öyle. Harpten sonra öyle oldu buralar. Çok insan gitti. Çok yabancı geldi yerleşti. Bu arada tedavi ettiğimiz yabancı nasıldır? İyi midir?
Bilmem. İyidir herhalde.
Nasıl yani? Bir daha gidip görmedin mi?
Gittim. Lakin ben gelmeden o gitmişti.
Hayret. Bu kadar çabuk ayaklanacağına ihtimal vermemiştim doğrusu. Rahatsızlık vermemek içindir herhalde.
Belki de. O da gizemlerle dolu biri. Ne yaptıysam ağzından laf alamadım.
Niye laf almaya çalıştın ki? İlgini mi çekti?
İlgimi çekmedi. Yani öylesine meraktan. Sıradan biri işte.
Belki de sandığın kadar sıradan değildir.